Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere yine bir çiçek severler videosuyla geldim. Bu gördüğünüz de kurdele bitkisiydi. Bu çiçekler de Gaziantep'ten Emine Hanım'ın çiçekleri. Ve size şöyle tane tane çekmiş ve hepsini ben de tek tek anlatmaya çalışacağım. Burada bir tane uyku yoncamız var. Oksalis dediğimiz çiçek. Bakın çok güzel bir şekilde çiçeklenmiş durumda. Dış mekanda da bırakırsanız uykuya geçip ilkbaharla canlanan bir çiçek. Şu an kapalı balkondalar. Şurada bir yaprak güzelimiz var. Şurada bir melisa bitkimiz var. Melisalar arkadaşlar dona dayanıklı değil. O yüzden iç mekanda kapalı balkonlarda büyütmenizi öneririm. Çok da güzel gelişmiş doğrusu. Benim melisalar şu anda dış mekanda ve donu atlattılar mı bilmiyorum. Baharla göreceğiz. İlkbaharla. Şuradaki ahtapot telgrafta arkadaşlar. Şurada bir tane starliçe bitkimiz var. Starliçe bitkileri yapraklarında böyle yarılmalar, kesikler oluyor. Burada bir salon bitkimiz var. Şeflera. Şurada bir erika. Erika mıydı? Areka mıydı? <laughs> Neyse, Erika, Areka birbirine karıştı. Bir salon bitkimiz var. Bunlar dediğim gibi kapalı balkonda olduğu için yine salon bitkilerini de burada büyütüyor. Burada yine yonca türlerimiz var. O diğer sarı yoncaydı. Burası yine uyku yoncası, oksalislere ait bir bölüm. Ve çok güzel gelişmişler arkadaşlar. Bir maşallahınızı alalım mı? Şurada bir sukulentimiz var. Hızlı hızlı konuşmaya çalışıyorum, yetişmeye çalışıyorum çiçeklere de. Burada bir kalanşomuz var. Yerli kalanşo. Burada telgraf türlerimiz var. Şurada bir sedum var. Cam ne ya? Dam koruğu dediğimiz. Hızlı hızlı anlatırken yanlış telaffuz da edebiliyorum. Ve gelelim burada sardunyalarına. Bakın sakız sardunyaları ve diğer sardunyaları teneke saksılarda. Teneke saksılardaki bu pas olayı yüzünden de bitkilerimiz çok sağlıklı bir şekilde büyüyor. O yüzden eskiden hep zaten teneke saksılardaydı. Teneke saksı varsa atmayın arkadaşlar. Yani tenekeleri saksı yapın daha doğrusu. Bu arada siz sardunyaları izlerken ben şöyle bir hatırlatma yapayım hemen. Videolarınızı yatay ve sakin bir şekilde böyle çekip bana gönderebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da bir anı olarak çiçekleriniz kalabilir. Ben de bu şekilde seslendiriyorum. Bilginiz olsun. Bu arada bu Emine Hanım'ın çekimi için de çok teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Çok güzel çiçekler büyütmüş ve yine devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın sardunyalarını tekrar size gösteriyor. Yaprak formatından da ne kadar sağlıklı olduğu zaten net bir şekilde görünüyor. Ve bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ben güzel ülkemin Gaziantep şehrinden size sesleniyorum. Sizler hangi illerden izliyorsunuz, katılıyorsunuz, yorumlar yapıyorsunuz? Yazarsanız çok memnun olurum. Ve şöyle yine devam edelim. Burada da bir çiçek rafımız var. Bu arada Emine Hanım kendi saksı da yapıyor. Evdeki ya da böyle kavanozları, kapları saksı olarak değerlendirmiş. Yoğurt kabına da dikmiş. Bakın bu arada açık renkli plastik kaplar da diğer koyu renkli saksılardan çok sağlıklı oluyor, bilginiz olsun. Evet, burada yine telgraf türlerimiz var. Buz çiçeği var. Şurada bir tane prenses tüylü telgraf var. Telgrafın çeşitleri var. Telgraflar arkadaşlar kışın üstten kurusa da dışarıda durduğu sürece yine ilkbaharla tazeliyor, bilginiz olsun. Burada da yine kendi böyle küçük kaplarına kaktüsler ve sukulentler dikmiş. Ve balkonun dışında da gördüğünüz gibi soğuğa dayanıklı olan kaktüs ve sukulent türleri var. Yılan kaktüs vardı orada. Ama bu iç mekanda bakın yılbaşı çiçekleri var burada. Şurada Haworthia türü bir bitkimiz var. Bunlar yine belli bir soğukluğa dayanan türler aslında. Bende de bahçede var. Bahçe videolarında da göreceksiniz. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü yeni yeni bahçe videolarıyla da bahçedeki çiçeklerimle de sizlerle birlikte olacağım. Burada bir tane yakut kolyesi var. Benim de yakut kolyelerimi hatırlıyorsunuzdur. Böyle boncuk boncuklar, koruk gibiler. Çok güzel türler. Çiçekleri de bunun böyle papatya gibi sarı sarı renk açan türler ve güneşe göre bunlar arkadaşlar renk değiştiriyor. Bakın bordo olmuş mesela. Şurada bir tane yaprak güzelimiz var. Yaprak güzelleri iç mekanda kışın koruma altında alabileceğiniz türlerden bir tanesi. Hiçbir şey olmuyor. İlkbaharla da mükemmel canlanıyor yine. Şurada da yine birkaç tane kaktüs ve sukulent türlerimiz var. Bunlar gördüğünüz gibi dışarıda büyüyen yine türler. Dışarıda büyüyebilecekleri penceresine, balkonun penceresinin kenarına bırakmış. Burada bakın yine kalanşomuz var. Bunlar yerli kalanşolar. Çıt çıt kırmızı renkli çiçekler açarlar. Şurada bir tane aloe veramız var. Ve çeşit çeşit çiçekler görmeye devam. Burada da bakın bir çorba tasına yakut dikmiş. Çorba taslarını da böyle değerlendirenlerden çok memnunum. Çok da güzel bir görsel oluşturuyor sukulent ve sedumlar için. Şurada da bir tane fil kulağı dediğimiz bitkimiz var. Ne kadar sağlıklı gördüğünüz gibi. Ve burada da antoryum var. Hay maşallah ne kadar güzel açmış Emine Hanım. Ellerine emeklerine sağlık. Bir maşallahınızı alalım arkadaşlar bu çiçek için. Bu arada çiçek bakım videoları mevcut. Çiçekler hakkında bilgiler de veriyorum ama yine sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bilgim dahilinde sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Sizler de sağlıklı çiçekler büyütürsünüz inşallah. Evet, burada da tavşan kulağı dediğimiz kaktüsler var. Yine balkonun penceresinin kenarına koymuş Emine Hanım. Ve şurada da yine sukulentlerimiz var ve yonca bitkimiz var. Yoncalar zaten aslında dış mekan bitkileri. Yine dediğim gibi uyanışa geçiyorlar ilkbaharla. Ve burada da sedum palmeri dediğimiz bitkimiz var. Bu da dış mekanda sarı sarı açan mükemmel çiçeklerden bir tanesi. Emine Hanım'ın çiçeklerini gördük. Sağlıklı büyüsünler inşallah. Ellerine, emeklerine sağlık. Bu video için de teşekkür ediyorum ve bahçeye geçelim.
Geldik bahçeye arkadaşlar. Bu sene bahçe eksi 15'i gördü ve bazı çiçekler nasibini aldı. Özellikle en çok üzüldüğüm bu oldu. Yani bu normalde çok dayanıklı bir tür aslında ama birazcık sıkıntı yaşadı. Ama bu toparlanacaktır. Hani sonuçta diplerden de çok sağlam bir tür aslında ama tabii ki zamanla yine budamla ve solanları, bu donanları temizledikten sonra kendine gelecektir. Ama bakın Sedum palmeri çok sağlıklı bir durumda. Eksi 15'e dayanan türlerden bir tanesi. Hani bunları da gösteriyorum ki size örnek olsun. Yani bir eksi 15'te bir hangi çiçek dayanır dediğinizde kesinlikle bunu size önerirdim. Artı bahçe için şu kasımpatılar arkadaşlar. Bakın yeni yeni taze taze geliyoruz ve eksi 15 dereceden kesinlikle etkilenmemiş durumda. Leylak da öyle. Bakın leylak da yeni yeni gözler vermeye başladı. Uyanışa geçiyorlar. Leylak ağaçları da yine soğuğa dayanıklı türlerden bir tanesi. Şurada da buz çiçeği var. Buz sukulent aslında. Bu da fena değil. Dayanıyor ama eksi 15 demeyeceğim. Ona eksi 10 veriyorum ben. Şurada arkadaşlar altın çanak var. Altın çanak da uyanışa geçiyor. Bu da yine soğuğa dayanıklı türlerden bir tanesi. Şurası da boş zannetmeyin. Ekinezyalar var. Ekinezyalar da dayanıklı aslında. Onlar da uyanışa geçtiğinde göreceksiniz. Ama şuradaki sukulentleri de göstereyim. Bakın dayanan dayandı, dayanamayan gitti. Bakın şu mesela çok dayanıklı bir tür. Kalanşolar maalesef nasibini aldı soğuktan. Ama bunlara bakın hiçbir şey olmadı. Bu da yine eksi 15'e kadar dayanan bir tür. Şurada da bodrum papatyaları var. Hani bodrum papatyalarını ben hiç dayanamaz zannediyordum ama bunlar da yine eksi 10, hani 15'e kadar dayandı aslında ama budamla yine toparlayacaktır. Bu da yine bahçeye ya da balkonunuzda dışarıda büyütebileceğiniz türlerden. Kasımpatılar dediğim gibi hiçbir şey olmadı. Sedumlara da bir şey olmuyor arkadaşlar. Bakın yeni yeni bunlar da uyanışa geçiyor. Sedum türlerini de yine gönül rahatlığıyla büyütebilirsiniz. Aslında şu mesela fırça çalısı dediğimiz tür, buna da hiçbir şey olmuyor soğuklarda. Bahçe için güzel. Şurada da mesela küfayalar var. Küfayaların böyle durduğuna bakmayın. Bunlar geçen yıl da atlatmıştı soğuğu. Bu sene de atlattılar. Budam istiyor. Budamdan sonra yine tazeleyecek türlerden bir tanesi. Şöyle şu tarafa gideceğim. Belgini göstereceğim size. Bazı takipçiler belgin ne durumda diye soruyorlar. Tabii burada yine soğuğu atlatmaya çalışan türler var. Onlarla sonra yine geleceğim arkadaşlar. Bir ay sonra mükemmel bir şekilde göreceksiniz bazılarını. Bakın aslan ağzı. Bunlar da mesela soğuğa dayanıklı çıktı. Onlarda da hiçbir problem yaşamadım. Ama şöyle belgine doğru gidelim. Bakalım belgin ne durumdaymış. Evet, belgini geçen yıl dikmiştim. Daha çiçeklenmedi. Rengini de merak ediyorum. Göreceğiz. Belgin dediğimizde arkadaşlar sizler yazmıştınız zaten daha yaprakları yokken bile kökünü gösterdiğimde iris diye. Ve iris çiçeğimiz şu an bu durumda. Mezarlık çiçeği diyenler de yazdı ama Ben buna iris diyeyim yine de. Mezarlık çiçeğini yakıştıramıyorum ama genelde mezarlarda bulunan çiçeklerden bir tanesi, dayanıklı olduğu için. Bakalım belginin son halini göreceğiz. Çiçeği ne renk açacak, yine yeni bir videoyla da karşınızda olacağım. Şurada tabii ki farklı yine yaseminler falan var. Onlara da hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Bir de şu Cezayir menekşeleri. Bunlar da eksi 15 dereceye dayanıklı türler ve çok çeşitli dayanıklı türler var. Bunların aslında tam olarak atlatmış olduktan sonra bir ay sonra size özel bir video ile geleceğim. Eksi 15 dereceye dayanan çiçekler hangileri diye. Yine bakın aslan ağzı hala yaşıyor ve şöyle göstereyim mi? Bakın yeni yeni tomurcuklar geliyor aslan ağzında. İşte eksi 15'e dayanan türlerden bir tanesi daha. Mesela şu zıp çıktı. Yani bunu dayandığını bilmiyordum ama bu da dayanan türlerden bir tanesi. Aralara da otlar girmiş. Bunun çiçeği de çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim, yine tekrar eksi 15'e dayanan türler videosuyla karşınızda olacağım. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz da buraya kadar olsun. Sizler de nice sağlıklı çiçekler büyütün inşallah. Ve yeni yeni videolarla da görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.